Merhaba arkadaşlar. Bugün dergimizi yeni çıkan Blackpink'le Twice'ın dergisini açıyoruz. Şimdi ne desem ki <laughs> yeni alacak olanlar için böyle içinden neler çıkıyor diye bir tane şey işte video. Öylesine. Bir saniye. Şimdi başlıyoruz. Gözüküyor mu buradan? Gözüküyor. Bir tık daha ilerlesem. Tamam oldu. Şimdi açma yerimizi arıyoruz. Açamıyoruz. Heh, açtık. Şimdi böyle bir tane şeyimiz çıktı. Notebook. Notebook. Böyle sayfalar boş. Twice'ınki de var. Çok güzel ya. Sonra böyle sticker arkadaşlarımız var. Kolum uzanmıyor. Heh, neyse. Posterleri sonra saklayacağım. Ih. Bu ne? Bu ne? Aa. Ben doğru düzgün şey çıkar sanmıştım niyeyse. Pembenin duruşu falan filan işte böyle bilgiler var. Ben olsam alırım. Hangi Twice mi? O ne ya? Neyse. Sonra burada bir tane daha var. Ondan sonra burada şey kapı şeyi var. Neydi? İşte ondan. Anladınız şu. Burada ayraçlarımız var. Allah. Şurada fotokart mı denir? Ne denir? Ana arkalı önlü yapmışlar. Neyse. Burada böyle not şeyleri var. Çok oy çok güzel. Sonra burada Twice hali var. Şimdi eksik bir şey var mı diye kontrol etmek istiyorum. Posterler burada, tamam. 50 sticker diyor. 50 tane <laughs> olup olmadığını saymayacağım. Ondan sonra 4 telefon aksesuarı mı? Nerede? Hani vermediniz bana. Şundan mı bahsediyor acaba? Olabilir mi ki? 4 tane değil ki, 2 tane bu. Bir de demiş ki 6 kitap ayrıca oldu canım başka. 4 tane var burada. Neyse. Sonra 2 hediye defter. Tamam, bunlar var. Özel haber test dergisi. Twice şey fotokart. Fotokartlar nerede? Fotokart nerede? Hadi nerede fotokart? Merak ediyorum da fotokart nerede? Bu mu?
Allah Allah. Neyse. Uy. Jennie'nin büyüklüğü kafasının. Of, çok güzel. Çok güzel. Uy. Ben bunu Cansu arkası değil mi? Evet. Asarım odama. Şunu şöyle koyayım. Üstüne koyma şeklinde. Blackpink burada Twice'la birlikte çok alakasız olmuş. Bence Jihyo'yla Dahyun. Sonra aşağıda kim var? Chaeyoung var. Çevrilmiyor. Al şu işte. Şu arkadaşımızı da koyuyoruz. Şimdi bunu açıyoruz. Mama var, ne var? Ben gösteremiyorum. Şuraya göstereceğim. Şöyle. Arkasını çevirdiğimizde Jihyo ile Mina var. Hiç gözükmüyor değil mi? Evet, hiç gösteremiyorum. Bu ne ya? Şöyle. Oldu galiba. Oh be, ortaladım sonunda. Neyse. Şu arkadaşımızı da koyuyoruz. Bu tarafta şöyle Twice'ımız var full olarak. Şöyle. Altta Jennie var, ne alaka? Sonra burada Sana ile Tzuyu var. Elham Tzuyu çok tatlıymış. Neyse. <laughs> Twice o kadar hakim değilim ama Blackpink sevdiğim için aldım. Neyse. Şöyle biraz ayaklanayım. Uy, ben bu kısmı asarım. Gösteremiyorum ama. Arkasına baktığımızda Lisa ile Jisoo var. Jennie'yi niye ayrı yere koydunuz? Çok merak ediyorum. Bu arada bence fotokart yok. Kandırdılar bizi. Neyse. Ondan sonra bakıyoruz. Uy, havalı kızlarımızın fotoğrafı var. Şurada bir tane var. Blackpink. Sonra Twice var. Üst tarafta da bir Twice var da çıkıp göstereyim mi? İyi, anladınız siz ondan işte. Kamera sistemini çok yanlış yere koymuşum. Baştan çekme hakkım olsa keşke.
Burada ondan sonra Tzuyu, Chaeyoung, Dahyun, Jeongyeon, Momo Neyo. İsimlerini de bilmiyorum ki. Şöyle. Heh, oldu. Oh be. Böyle yine arkayı çevirdiğimizde yine Blackpink meleklerimizi görüyoruz. Jennie ile Jisoo ters. Rose, ay Rose ile Lisa şöyle. Yoruldum. Uy, güzelmiş. Neyse. Ben niye her şey uy diyorum? Sorgulamayın neyse. Chaeyoung var. Dahyun var. Yoruldum. Blackpink arkadaşlarımız var. Çok güzel fotoğraf. Şurada Twice var, gösteremiyorum. İyi, ondan. Ben keşke yüzümü mü gösterseydim acaba, merak ediyorum. Yüzümü hepiniz biliyorsunuz zaten de. Şu an gerek duymadım. Ne? Öldüm. Oldu. Ben normalde bunu yerde yapacaktım da. İzin alamadım. Dedi ki yatağa çık. Sonra burada kim var? Tzuyu var. Tzuyu. Ben Tzuyu diyorum. Tzuyi'ye alışamadım. Neyse. Çok yoruldum. Twice var. Ready for Love var. Ready for Love'da ben böyle bir sahne hatırlamıyorum. Neyse şaka yapıyorum. Çok konuştum. Beyniniz ağrıdıysa sorry. Evet, bu kadar. Oy. Öldüm. Şimdiki. Fotokart. Fotokartı merak ediyorum. Fotokart derken neden bahsediyor? Bunlar ne? Şimdi buna poster, telefon, özel haber test dergisi hangisi olabilir? Kitap aylacı. Bu mu acaba? <coughs> Abo, pardon, özür dilerim. Neyse. Ay. Yok. Allah, neyse. İnşallah bunlardır şimdi. Şöyle arkadaşlarımızı tekrar göstereyim. Sonracıma. Aha, yan tarafta bilgi de vermiş. Ha yok, bilgi değilmiş, yanlış. Ha, ön tarafta dergi gibi duran şey. Ya gıcık. Bana dergi olduğuna inandırdı.
Neyse şöyle. Arkası Blackpink, önü Twice. Şurada arkası Twice, önü Blackpink. Şu fotokartlar da öyle. Öyle. Başka da bir şey yok. Stickerlar var dediğim gibi. O iyi stickerlar güzelmiş ha. Ben bunu kullanırım. Neyse. Evet, bugünlük video bu kadar mı? Bu kadar mı? Bakıyorum. Bu kadarmış. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın ha. Sana diyorum lan. Sana. Hoşçakalın.